Hey, I just met you, and this is crazy.
Sevgililer Günü'ne özel seçimler Tülin Şahin'le Moda'da.
Maybe it's hard to look right at you, baby.
14 Şubat Sevgililer Günü tüyoları.
So call me maybe. Hey, I just met you.
14 Şubat Sevgililer Günü'nde neler giyebilirsiniz?
Here's my number, so call me maybe.
Sevgililer Günü'ne özel tüyolar birazdan Tülin Şahin'le Moda'da.
But here's my number, so call me maybe.
I need you, boo. I gotta see you, boo. And the hearts all over the world tonight. Said the hearts all over the world tonight. Hey, little mama, ooh, you're a stunner. Hot little figure, yes, you a winner, and I'm so glad to be yours. You're a class all your own, and
Marilyn Monroe'nun da dediği gibi biz kadınların en iyi dostu elmaslar.
Expensive jewels. A kiss on the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend.
Gelin şimdi hep birlikte bu ışıltılı parıltılı dünyada neler oluyor, neler modaymış bir bakalım.
mine. You are one of a kind, and you mean to me what I mean to you. And together, baby, there is nothing we won't do. 'Cause if I got you, I don't need money, I don't need cars. Girl, you're my all. And oh, I'm into you, and girl, no one else would do. 'Cause with every kiss and every hug, you make me fall in love. And now I know I can't be the only one. I bet
Pırlantada artık hepsini takım takım kullanmak out, mümkün olunca karıştırarak kullanmak in. Burada kolumda gördüğünüz gibi farklı farklı bilezik modelleri var. Hepsi pırlanta ve yüzükler de aynı şekilde, kolyeler de aynı şekilde. Burada iki farklı kolye var. Mümkün olunca hepsini karıştırarak kullanın.
your own and ooh, little cutie, when you talk to me, I swear the whole world stops. You're my sweetheart, and I'm so glad that you're mine. You are one of a kind, and you mean to me what I mean to you.
Bu trendi son yıllarda Hollywood'da kırmızı halıda bol bol gördüğümüz için artık hanımların gündeminde.
We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a Diamond, shine bright like a diamond. Shining bright like
Bu sene kıyafetlerde yoğun bir şekilde gördüğümüz vintage etkisini takılarda da görüyoruz.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shining bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Palms rise to the universe as we moonshine and Mali. Feel the warmth.
Bu sene trikolar çok moda. Özellikle üzerinde gördüğünüz angora kazaklar. Buna uyum sağlamak için mücevherler de doğal olarak büyüdü. Ve bu yüzden de trikoların üzerine böyle büyük büyük mücevherler takmak çok moda. Evet, modada bu sene bol bol vintage esintileri görüyoruz. Üzerimdeki gömlek de 20 ve 30'lu yılların izlerini taşıyor. Aynı şekilde üzerimde gördüğünüz kolye, bilezik ve yüzükler de eski Fransız bahçelerinden esinlenerek tasarlanmış. Ve yine tıpkı o yıllardaki gibi, yani 20 ve 30'lu yıllardaki gibi böyle gömleğin üzerine takılarak kullanılıyor bu takılar.
Turn around, open your eyes, look at me now. Turn around, girl, I've got you, we won't fall down. Yeah, we can see forever from up here.
Hanımlar merhaba. Programımıza bir hafta ara veriyoruz çünkü artık biz hafta sonuna taşınıyoruz. Bundan böyle Tülin Şahin'le Moda'yı cumartesi ve pazar günleri izleyeceksiniz.
Give it to me, yeah. No one's gonna show me how. Give it to me, yeah. No one's gonna stop me now.
Bu yüzden de size 14 Şubat Sevgililer Günü ile ilgili önerilerimizi bugünden veriyor olacağız. Böylece de bir hafta hazırlanma süreciniz var. Yani iyi oluyor sanırım. Şimdi benim üzerimde birbirinden güzel abiyeler göreceksiniz. Onlardan ilki üzerimde gördüğünüz bu tatlı pembe ötesi abiye. Artık nerede giyersiniz bilmiyorum ama buyurun 14 Şubat Sevgililer Günü önerilerimiz.
When the sun goes down, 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 boy, are you afraid of the dark, dark? And when the lights go out, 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 tell me, do you know where to start, start?
Evet hanımlar, birbirinden güzel abiye modellerimizi gördünüz. Ama eğer derseniz ya Tülin bunlar beni aşar, daha hiç sade model yok muydu? Üzerimden başlayarak buyurun birbirinden güzel sade elbise modellerimiz.
Shake that.
In the club, party rock. Looking for your girl, she on my jock, huh? Now stop when we in the spot. Booty moving weight like she on the block. With a drink, I got to know. Tight jeans tattoo, 'cause I'm rock and roll. Half black, half white diamond now. Gang of money.
Sade seçeneklerden ilki karşınızda, gördüğünüz gibi üzerimde. Eğer elbise giymek istemiyorsanız son birkaç yıldır çok gözde olan tulum giyebilirsiniz. Tulum gerçekten modern bir alternatif. Gördüğünüz gibi ben bu tulumu küpelerle kombinledim. Gümüş ve içinde siyahlar olan bir küpe. Siz küpe takmak istemezseniz eğer o zaman onun yerine bu sene çok moda olan iri kolyelerden kullanabilirsiniz. Tam burada yakasını görüyorsunuz. Buraya taktığınız zaman küpeleri çıkarayım.
I want you to beat on my drum.
Tam buraya taktığınız zaman sanki yakanın bir parçası gibi duruyor. Ve bu sene başka çok moda olan bir aksesuar varsa o da zımbalı her şey. Zımbalı bir bileklik taktığınız zaman da daha böyle cool bir görüntü oluşturmuş oluyorsunuz. Eğer hedefiniz masum bir görüntü ise o zaman üzerimdeki elbise gibi bir elbise tercih edebilirsiniz. Artı bu sene saç aksesuarları da çok moda. Özellikle taçlar, yani kafamda gördüğünüz gibi böyle bir elbiseyi bir taçla süsleyebilirsiniz. Emin olun ki sevgilinizin karşısında bir pamuk prenses gibi duracaksınız.
As long as I'm here in your arms, I could be in no better place. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I ever met. Ooh, I'm stuck on your heart. I hang on every word you say.
Elbette ki Sevgililer Günü romantik yemeksiz olmaz. Biz de şu an İstanbul'un en güzel, en iyi restoranlarından birindeyiz. Çok güzel bir manzaraya sahip ve şu an çok güzel bir tatlı yaptılar bana. Elbiseme de uygun pembe bir kalp. Gerçekten bunu yemenizi tavsiye ediyorum. Hepinizin Sevgililer Günü kutlu olsun.
She makes my heart go.
Ella me dice que no esta noche, pero su cuerpo me está pidiendo que lo toque.
Sakın ola o gün kalp kırmayın.